Sergey Lavrov sevgili seyirciler Azerbaycan'a gidiyor. Ziyarete ilişkin gündemi notları alacağız. Bakü'ye gidelim. TRT Bakü muhabiri Fatih Avanos aktaracak ayrıntıları.
Rusya Dışişleri Bakanı geçtiğimiz haftalarda Ankara'ya ve yine Ermenistan'ın başkenti Erivan'a iki önemli ziyaret gerçekleştirmişti. Şimdi bölgedeki diğer iki ülke Azerbaycan ve İran'a iki gün ardı ardına önemli ziyaretler gerçekleştirecek. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov 22-23 Haziran tarihlerinde yine Tahran'da, 23-24 Haziran tarihlerinde de Azerbaycan'a önemli ziyaretleri olacak. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova buna ilişkin, Lavrov'un ziyaretine ilişkin detayları paylaştı gazetecilerle. Buna göre Lavrov Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından ilk olarak kabul edilecek ve 22 Şubat 2022 tarihinde Rusya ile Azerbaycan arasında imzalanan müttefiklik faaliyetleri hakkındaki beyannamenin aslında işleyişi burada yeniden müzakere edilecek. Geleceğe ilişkin ilişkilerin daha da iyi bir noktaya geçirilmesi için, yükseltilmesi için yine çok taraflı meseleler burada müzakere edilecek. Aynı şekilde Rusya-Azerbaycan ilişkileri ve Rusya ile Azerbaycan ilişkilerinin yanı sıra Ermenistan-Azerbaycan normalleşme sürecine ilişkinde devam eden süreç burada ele alınacak. Güncel meseleler, bölgesel konular, Ukrayna Savaşı, uluslararası konular yine bu görüşmede Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Sergey Lavrov'u kabulünde müzakere edilecek konular arasında. Zaharova açıklamasında Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin üç taraflı beyanatları ve hayata geçirilen mutabakata ilişkin konuların da ele alınacağını ifade etti. Bu mutabakatın iki ülke arasında normalleşme sürecine Güney Kafkasya'nın istikrar, huzur ve güven ortamına erişmesinde yaratacağı imkanlar da burada Zaharova tarafından ifade edildi. Moskova'dan yapılan açıklamada Lavrov mevkidaşı Ceyhun Bayramov'la da yine baş başa ve heyetler arası bir görüşme gerçekleştirecek. Tabii ilk ziyaret Bakü'ye öngörülüyordu ama programda bir değişiklik yaşandı. Sergey Lavrov ilk olarak Tahran'a bir ziyaret gerçekleştirdi ve iki gün orada olacak. Yarın da Tahran'daki ziyaretlerinin hemen ardından Bakü'ye geçecek. Bir gece kalmasını bekliyoruz. İki gün resmi ziyareti ilk olarak Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edilecek ve ardındansa yine Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la bir görüşme gerçekleştirecek. Tahran'daki ziyarete bakacak olursak orada da Zaharova'nın yaptığı açıklamada ikili ilişkiler, İran'ın nükleer programı, Suriye ve Ukrayna'da son dönemde yaşanan gelişmelerde yine Tahran'da Lavrov'un aslında masadaki gündem başlıkları arasında olacak Coşkun Özen.
Evet, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un bölge ülkelerine yaptığı ziyaretler sürüyor. Yarın Azerbaycan'da olacak. Detayları aktardı Fatih Avanos Bakü'den.